Nesli tükenmekte olan hayvanları avlamıyorum şunları. Kendime getirdim. Bu da böyle yavaş yavaş alışsın.
Şunların otunu alalım, şunlara verelim.
Ayağına böyle oradan sonra
Kek aldın kek.
Tamam. Herkese selamlar değerli dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizlerleyiz. Köpekler kayıplardı. Yoklardı. Geldim, iz sürdüm. Geldim baktım dağdalar hepsi. Bilmiyorum neyin peşine gelmişlerse artık. Bakın bozoya en üstte duruyor. Diğerleri de bizim Mokka, bu da benimle geldi arkadaşlar. <laughs> O bağlıydı daha küçük. Leylo'nun yavrusu arkadaşlar Mokka. Ben Mokka'yı... Sen ne yapıyorsun kızım sen? Bir dostumuzdaydı. Gidince şimdi ben bakacağım. O da böyle <clears throat> köpekleri alınca onu da bıraktım, kendime getirdim. O da böyle yavaş yavaş alışsın. Sağa sola, dışarıya. Bunları da ipi alışmış zaten. Leylo'nun yavrusu. Yani bayağı aradım, sonra drone'la baktım bu taraflara falan. Buradalardı, çıktım geldim. Dağın başındalar, gelmiyorlardı, bir şey kovalamışlar. Geceden beri yoklar. Yani aslında güzel sabah saatlerinde ortada yoklardı. Bir şey kovalamışlar. Bu arada domuz çok fazla. Kesin domuz falan kovaladılar, geldiler bu tarafa. Hepsi de birden gelmiş. Bak bozağı da gidiyor. Çıktım. Hem şöyle biraz da ben bakayım. Bir domuz sürüsü var. Bir tane dino da orada. Bakalım bir şey de görecek miyiz? Geçen gün ayı burada çekmiştim. Hatırlayanlar varsa yine buradan köpekleri kaldırmışlardı dereden. Bu yamadan öbür taraftan kaldırmışlar. Bu yamaya sürmüşlerdi. Şimdi bakacağım. Bir şey var mı yok mu? Öyle ben de çıkmışken böyle yukarıya doğru çıkıyorum. Şöyle uç noktaya. Burası Gazipınar Köyü arkadaşlar. Tam buranın altına gelmişler. Bakın yapraklar da daha dökülmedi. Döküldüğü zaman gözüküyor her şey. Değil mi Dağlı? Sen de iyice şımardın. Sen de iyice şımardın koca kafa. Aa, şöyle çıkalım. Bu arada drone da hazır olsun da. Şu yamalar biraz sıkıntılı yerler. Böyle uçurum falan var. Şöyle koşuyorlar ama domuz izleri falan vardı. Bir sürü var.
Şuradan bir şey kaldırırlar arkadaşlar. Ayılar da uyumamış. Aslında çok tehlikeli. Hani biliyorsunuz öyle pek de silah taşıyan bir insan da değilim. Ağırlık <laughs> yapıyor. Evet. Bakalım böyle bundan sonra drone'la bakacağım bir şey var mı yok mu diye. Evet arkadaşlar, çıktık. Dağ keçilerini gördük. Şimdi sizlere göstereceğim dağ keçilerini. Köpekleri de fazla yanaştırmayalım. Hani malum değmesinler. Şöyle üstlerine doğru gidiyorum. Fazla da rahatsız etmeyeceğim. Bakın şimdi şurada karşıda göreceksiniz. Şöyle üste doğru aşağı kaçtı. Arkadaşlar bak şöyle yukarıya doğru gidiyor. Şöyle yanaşalım biraz daha. Bakın. Şöyle sesi duyuyorlar, kaçıyorlar daha doğrusu. Drone'un sesini duyuyorlar, kaçıyorlar. Şimdi şöyle biraz yanaşalım. Bakın. Altta var. Bakın 3 tanesi burada. Bakın. Ne kadar güzel bakıyorlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Arkadaşlar avcılık spor değildir. Lütfen nesli tükenmekte olan hayvanları avlamayalım şunları. O arada onu da söyleyelim. <laughs> Ha, o öbürüne vurdum. Bakın. Tekeler var ya arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Orada duruyorlar. Şöyle biraz böyle çekelim, fazla da rahatsızlık vermeden. Şöyle köpekleri arkadaşlar, köpekleri göstersem kovalamacı olacak. Yazık günah hayvanlara. Hiç gerek yok. Bakın şurada duruyorlar. Şu erkek öbürünü demin vurdu. Ve biraz yanaşalım da sesten ürküyorlar arkadaşlar. Sesten ürküyorlar bakın. Şöyle yukarıya doğru tırmanacaklar. Arkadaşlar fazla rahatsız etmeyelim. Yani bunları da ürkütmeye gerek yok. Abi köpekler de havlama sesi var, havlıyorlar. Şöyle bırakalım burada. Evet arkadaşlar, köpeklerin peşine gittik. Dağda keçilerle karşılaştık. Fazla da rahatsızlık vermedik. Şimdi geldik. Arada hayvanları otlarını vereceğiz. Altlarını falan temizleyeceğiz. Değil mi Dağlı? Değil mi oğlum? Şöyle.
Diyelim işte. Ne oldu kızım? Ha?
Şunların otunu alalım, şunlara verelim.
Danaların.
He, bak.
Ha, bak diğerleri temizlemişler işte, bomboş kalmış. Bu altta tozlar dolmuştu. Buraya bu tarafa çekeriz ya. Arkadaşlar şöyle hayvanları o altlarını temizleyeceğiz. Otlarını falan vereceğiz. Ondan sonra da değil mi kızım? Yarın da şey yapacağız. Bir ilaçlama falan yapacağız. Şöyle gebe düğelerimiz de var içerisinde. Yani şu grup şöyle gebe. Şu üç tanesi gebe. İnşallah öyledir herhalde, değil mi enişte? <laughs> Sabır. Ya anne mi olacaksın kızım sen? <laughs> Arkadaşlar altını temizleyip otu vererek sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar şey yaptık. Altlarını falan aldık, temizledik. Yemlerini veriyoruz. Ha, verdik daha doğrusu. <coughs> Şu otları niye dağıtıyorsunuz siz? He? Army. Arapçım. Niye dağıtıyorsun kızım? Aslında havalar güzel, bırakabiliriz hayvanları ama nedense bunlar yazdan beri salıklar. Hep şurada çevirmenin içerisindeydiler. Hani yabanileşmişlerdi biraz. Bunları gerçekten zor bağladık. Zor bağladığımız için alışıyorlar şimdi. Bir daha hani 5-6 gün için hani bağla, çöz falan olmaz. Uğraştırmasın bizi. Ha, o yüzden şey yapmadık. Arada bırakmadık bir daha. Metabolizmasını da bozmayalım. Şimdi bir kuru ota, bir dışarıya alıştırmak için şimdi şey vereceğiz. İç parazit iğnesi yapacağız. İşte iç parazit iğne şey hap vereceğiz. İç parazit hapı. İç parazit hapı da kelebeklenme denilen şey var hayvanlarda. Yazın yayıldığı için aldığı bakteriler var bunların. Kelebeklenme deniliyor. Ondan dolayı iç parazit hapı vermek zorundayız. Eski kara sığır olsaydı sıkıntı yoktu. Evet. Şimdi bazen soruyorlar abi eskiden bu yoktu, şu yoktu. Arkadaşlar o yoktu, bu yoktu. Hayvan ölümleri de vardı. Bir de eski sığırlar buraya iklimine alışmış hayvanlardı. Metabolizmalar buraya göre doğmuşlardı. Buraya göre alışmışlardı. Yani daha farklıydı tabii. Daha dirençli hayvandır yerli hayvan. Bu simental ve simental melezlerinde böyle sıkıntılar var. Arkadaşlar, şöyle kapıyı da kapatalım. Şöyle yukarıya çıkalım.
Burada bizim aslında köy çeşmesi yavaşlamış biraz. Havale onu da oradan odun kesiyor. Kendi odunlarını geç kalmış bu sene. Şöyle yukarı çıkalım bakalım bir. Burada odunlarını kesiyor, kışlık odunlarını. Kesim biraz. Arkadaşlar kesimler ücretli alınıyor devletten. Bazen de her şey bedava değil köyde. Yani bu kesim ücretli ödeniyor. Onun da odunlarını kesiyor. Bir de bu Onur böyle de biraz çuvallara koymuş düzgün. Evet. Kolay gelsin Onurcuğum. Nasılsın, iyisin? İyi misin?
He ya ufak.
He, sen bu sene, Onur bu sene biraz geç kaldı. Kesime geç veriyorlar değerli dostlar biraz. Ancak yetiştiriyoruz. Ya sağ olasın Onur'um. Çi yapıyorsun? Çi var, çi yok. Kestin he?
Anam anlattım.
Oğlum sen kafayı mı yedin? Orada demir yok muydu ucunda onun?
Buradan verdi buradan.
He. Dikkat edin, ben bacağıma vurdum. Ama böyle şeylere dikkat sakın. Bir defa o zincir gevşek. Onu biraz sık. Bak. O zincir gevşek oldu mu sırttırıyor, sana vurdurur odunu. Ne?
Sağlığı ne yapıyor?
Önünü de toparla ki sıçramasın. Bak bak. Bir şey olur ayağına böyle oradan sonra.
Kek aldın kek.
Kek alacağım onu kek. Kek sana panta da getireceğim, kek de getireceğim.
Kek.
Geç kaldım.
Nerede mi? Ha anladım.
Geç kaldım, gitmedim markete ben. Geç kaldım. Ha öyle işte Onur'um.
Yoruldum ya.
Bir kışa daha giriyoruz seninle ha.
He böyle.
Ha. <laughs> Öyle kadar. <laughs>
O hakikaten zor biliyor musun?
Zor tabii onun kolay bir şey yok.
Kesmez.
Kes ormandan çıkar getir et bir sürü şey.
He.
Ha. Yani bir de diyorlar köyde odun bedava, şu bedava. Kesin.
Tabii tabii tabii.
<laughs> Kesin parası ver.
Ya bunlar ikisi 1 milyar 800 kıymet.
Kesin parası var.
He.
Çekme var, traktöre para verme var, getirme var.
E. E.
Yani ha işte. Öyle Onurcuğum. Kendine iyi bak. Öpüyorum gözlerinden. Arkadaşlar çıktık yukarıya. Köpeklerin yanına da geldik. Bozo.
Arkadaşlar Bozok'u tanıyorsunuz. Bozok yuvaya geri döndü. Yuvaya geri döndü. Ey mi oğluma benim? Ne oldu? Bizim fıçı nerede enişte? Ah. <laughs> O aç olma. Arkadaşlar o aç olmasa öyle yapmaz. Enişte orada biraz mama verin ona ya. Ha bu da gel. Şöyle. Ha onu mu yiyor? Yesin o zaman. Soro. Arkadaşlar Soro da biraz alışsın. Bırakacağım zaten. Biraz zincirde. Tamam oğlum. Sen de özgürlüğüne kavuşacaksın. Ormanlarda, bayırlarda koşacaksın. Şimdi seni bırakırsam birbirinize gidersiniz. Tamam oğlum benim. Tamam oğlum benim. Suyun var mı? Var. Karnın da tok. Hı? Şimdi odun alacağım. Merak etme. Oduna sarmışsın. Tamam oğlum. Tamam. Evet değerli dostlar. Çok güzel bir köpek bu. Şimdi biraz daha alışsın. Salacağım bunu da bırakacağım. Değil mi?